Bizim tüm hedefimiz çocuklarımıza yatırım yapmak. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Her alanda olduğu gibi, eğitim alanında olduğu gibi spor alanında da gençlerimize, çocuklarımıza onlarla birlikte olmaya, destek olmaya devam ediyoruz. Okullarımız arasında yaptığımız spor müsabakalarında, turnuvalarda yetenekli sporcularımızı tespit edip kulübümüze lisanslayıp burada bu futbolcularımıza uzun yıllar emek verip altyapımızı güçlendirerek geleceğimize ve Konyaspor altyapımıza destek veriyoruz. Şu anda 1000'e yakın öğrencimiz burada bu turnuvalarda ter döktüler. Özellikle liselerde futsal müsabakaları düzenlendi. Ortaokullarda voleybol ve futbol müsabakaları düzenlendi. Burada protokol heyetimizle de çok heyecanlı bir şekilde takımlarımızı izledik, izlemiş olduk. Ben burada bu turnuvalara katılan tüm sporcularımıza, tüm okullarımıza teşekkür ediyorum.
Bir yandan nesil olarak çok şanslı bir nesildeyiz. Aslında jenerasyon olarak çok koşullar çok uygun. Tabii belki en büyük şansımız Hasan Başkanımız gibi sporu seven bir başkanımız var. Umarım herkesin hedefi Konyaspor olan, Konyaspor'da oynamak olan bir futbol takımları yetiştirmek. Başkanımız zaten büyük bir Konyasporludur. Burada akademilerimizden çıkan bir kardeşimiz var. Deniz burada. Daha 19 yaşını yeni bitirdi. O akademilerden gelen bir kardeşimiz. Umarım bu kadar sporun destek gördüğü bir yerde daha çok oyuncu, profesyonel oyuncu çıkar ve başkanımıza, şehrimize büyük gurur ve onur yaşatırlar.